Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna daha sizlerle birlikteyiz. Bugün P U B G Mobile'e yeni gelen Erangel haritasında oynuyoruz. Bu Erangel haritasında neler değişmiş, neler değişmemiş, neler var, neler yok. Bunlarla ilgili size kısa bilgi aktaracağım. Umarım şimdiden videoyu beğenirsiniz. Hepinize iyi seyirler.
Biri hangara girdi, Allah kahretsin.
Hangara girdi de sen silah buldun mu?
Hayır.
Ben de öyle boş boş geziyorum. Aa, aa bir dakika.
Aa, mini buldum.
Bu ağzını kırdın. Senin o ağzına ağzına veririm böyle. Lan arkadaşını vurdum, öbürü geliyor. Silah var mı sende?
Var var.
Aha Mesut komiser. Çekil. Aa şurada gördüm. Şurada köşede köşede şurada.
Nerede? Ha, çekil önümden.
Oğlum sen benim önümde ne yapıyorsun?
Lan öyle artık lan. Lan nerede bitti, Allah kahretsin.
Allah kahretsin Mesut.
Lan lan.
La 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 la. Sen var ya Mesut komiserle vururum vallahi. Tut.
Ulan böyle bir şey olamaz ya.
Tuttu. Nasıl düştün sen o adama ya?
Ne bileyim, ben de anlamadım lan. Havadayken görebilseydim yoksa.
Şurada bir aha gördüm gördüm ben gördüm de. Şurada şu ne? E o M yedi yüz altmış iki gel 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 basalım gel. Aa şuranın arkasına gitti. Ben şuradan şöyle görebilir miyim? Düştü. Düştü o. Gel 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 gel. Oha buradan arabaya atlamışlar. Şuradalar bak şuradalar. Skobum yok, göremiyorum.
Düşman görüldü.
Benim de skopum yok kanka.
Bu düşürdüğüm arkadaş nereye kaçtı? Aa selamünaleyküm. Ver bakayım.
Yattı.
Yat aşağı dedim mi? Aha, aha koşuyor koşuyor koşuyor.
Bir yetmiş yedi benden abi. Tamam, öldü.
Tamamdır. Çok güzel. Ben bayağı bir vurduydum ona. Şş, aha şu evdeler evdeler. Gel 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 gel. Direkt eve kafa atalım.
Hangi evdeler?
Şeye.
Çatı galiba.
Bombacı mülayim miyim ben, neyim be? Gel gel gel, basıyorum ha.
Bas bas.
Üste kaldırdın mı lan arkadaşını sen? Bitti bu. Çekil lan, çekil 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 çekil. Arkadaşı bitti, diğeri var. O da bitti mi? Tamamdır, çok güzel.
A K var. yedi altmış ikiler falan.
yedi altmış ikiyi ben alırım, tamam.
yedi altmışları ben alayım. Tamam hadi şimdi George
Hop. Gel şurada Toros var, Toros alalım. O nerede lan onlar?
Hı hı. Tüh.
Öldü mü?
Biri öldü.
Ya var ya, vatan hainisin, yemin ederim kilimi çalıyorsun ya. Evet Melih'ciğim, bu yeni gelen Era haritası ile ilgili düşüncelerini alabilir miyiz senin?
Vallahi tek diyeceğim şey şudur. Ee, grafik olarak bayıldım ben ya grafiklerine.
Değil mi? Grafikleri gerçekten bak şu hangarlar, evler, binalar filan gerçekten güzel yapmış arkadaşlar.
Aynen öyle. Görüntü çok güzel.
Görüntü, F P S, kasma gerçekten şimdilik yani bayağıdır oynuyoruz. Güzel olmuş yani, şu an hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadık ama bu karşılaşmayacağımızın anlamına gelmez tabi. İlla ki ufak tefek sıkıntılar olacaktır.
İlla ki.
Yani ama gerçekten şu hangarın içine filan, binaların içi, binaların dışı filan gerçekten çok güzel olmuş. Yenilik gelmiş. Bazı arkadaşlar işte yok Erangel bozuldu, Erangel'de oynanmaz artık gibi laflar söylüyor da ya şu Erangel bozuldu diyen arkadaşlara sormak istiyorum. Ya bu Erangel'ın neyi bozuldu arkadaşlar? Ya şuraya bakar mısın? Bak şu an biz Georgopol'dayız. Georgopol aynı eski Georgopol. Değişen hiçbir şey yok. Yani değişen sadece yenilikler, yani başka bir şey yok. Bunun neresi bozuldu? Gerçekten ben anlamıyorum. Ya herkesin görüşüne de saygı duymak lazım ama bence güzel oldu, bilmiyorum.
Yani. <clears throat> Ya bunu bilmiyorum ama sanki izleyicilerin biraz da karar vermesi lazımmış diye düşünüyorum.
Bir dakika şöyle bak, bir sürpriz yapalım mı holoyla? Adamı kaybettik ya. Üstün zekalı bir arkadaş geliyordu. Şuradan da üstün zekalı bir arkadaş. Nasıl gitmedi lan? Holoyla da bir tane yedi buradan. Buradaki gitti.
Buraya bir yere üstün zekalı üstün zekalı bir arkadaş geliyordu. Onu da hallettik.
Gel dayı buraya. Sana bir hediyem var.
Yok ya. Scope mu? Aha da al bunu.
Buyur dayıcım. Ha, ben de onu alayım.
Hayır.
Skopunu aldın değil mi sen?
Yo, ben almadım ki, atmadım.
sekiz x attım yere ya.
Yo, gelmedi bana.
Nasıl gelmedi ya? Yerde yok.
Başka bir yere mi attım?
Yok şimdi buraya attım ya.
Yok yok, bana gelmedi sekiz x. Tamam, benim yok da sen.
Aa solda jip var ha. Şu evde jip var.
Tamam. Sen şunu hallet hemen. Atla.
Sen evde adam.
Evde mi?
Evet.
Tamam gel, kafa atacağız direkt.
Gel.
Scope mu var orada?
Hayda. Gel gel. sekiz x var al. Lan şu kar doksan sekiz alayım ben.
Al. Bakıyor, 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 bir bakıyor.
Tamam. Gördüm. Kafasını aldım.
Kafasını aldım.
Çok güzel ya. Çok güzel be.
Hadi be.
Vallahi var ya, ikimiz de güzel atış yaptık.
Gel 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 gel. Öldü zaten direkt.
İyi sekiz x şey yapıyorduk.
Aynı anda sıktık.
Sağda da yeşil var zaten. Yeşil de alırız. Bir de bu adama bakalım nesi var.
Alana gidelim.
Şura. İşaretledim yeşille. Aha.
Abo. Abo.
Susturucuyla sıkıyor lan.
Nereden sıkıyor? Arka taraftan bir yerden sıktı herhalde bu. Mele o tarafta durma, adam oradan sıkabilir.
You need to know how to survive when things get dangerous.
Home filan çıktı önüne. Nereden sıktı o ya? Vatan haini. Bir dakika dur bakayım.
Ya burası da bende açık.
Atla çabuk.
Bir dakika hemen şunu halledeyim.
Orada değer bir şey var mı bak bakayım.
Ben de onu merak ettim. Hani bir şey yapayım yoksa bakmam ben böyle şeylere. Hiçbir şey yok. Yürü. Bir dakika, bir dakika.
Drop düştüydü. iki yüz seksen.
dört x dürbün lazım mı sana?
Yok, bana lazım değil.
Atıyorum tamam.
Şu drop'a basıyorum. Direkt kafa atıyoruz drop'a, ona göre hazırlıklı ol.
Oha. Solumuzu gördün.
Gördüm şuraya. Şuraya girdim hemen.
Arabaya koymuş arabaya.
Lan kit basıyor, kit basıyor. Kit basıyor, aldım oradan ben. Arabanın altından aldım bir tane. Tamam, onu bitirdim ben.
Arkadan başka yerden sıkıyor.
Ona başka bir yerden sıkan var. Bizim araba sağlam mı?
Susturucu sıkıyor.
O bize daha yeni sıkan ha bence bu. Aha şu sol taraftan bir yerden.
Düşman görüldü.
Güzel. Neredeydi? Orada mı? Evde.
Araba gider A F K'ydı o galiba. Onu ben düşürdüm. Tepede bak, o evin tepesinde. Üstünde biraz daha yukarısında.
Onun arkadaşı bitirebildin mi?
Yok. Arabanın arkasında kaldı onun şeyi. Yo, şurada mı lan?
Arabanın orada.
Yok.
Şurada tekerlek var orada da.
Tamam, kankası düştü.
Tamam.
Yani o adam tek kaldı.
Direkt kafa, direkt kafa, hiç durma yok. Bitir.
Düştüm ben. Ben düştüm ben düştüm ben düştüm. Çok az canı kaldı ama. Çok az canı kaldı. Dön vur.
Tamam, sıkıntı yok. Geldim ben sana şimdi.
Dur. Kapı aç da eve girebilirsem eve gireyim ya. Yakın mı kapı?
Kapı açık bu tarafta.
Yok. Tamam. Tamam gel burada tut beni ya. Ne olur ne olmaz bir de süreden geliriz.
Tuttum seni, bekle sakin.
Oo. Çok vurdum herife, ölmedi lan.
Tamam tamam, hallettik hallettik, böyle korkma. Bana emanetsin.
Yeleğin parçası ya.
Bana emanetsin, sıkıntı yok. Tamam mı? Ben içeri geçtim, bir kit basıyorum.
Tamam ben kitimi basıyorum ya.
Oo Melih içeri gir, Melih içeri gir, Melih içeri gir.
Oo. Son anda açtım ya lan.
Sana mı denedi bana mı denedi bilmiyorum ama içeri gir.
M yirmi dört buldum adamdan, onu almam lazım benim.
Yedi benden bir.
Bir işaretlesene bana be.
İkiyi yedi. Kaç tane yiyecek bu kardeşim ya? Şurada bak.
Nerede?
Düşman görüldü.
Şurada iki tane yedi benden ya.
Samanın arkasında, doğru mudur?
Evet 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 evet.
Öldü. Başka sıktı ona.
Yok ya.
Duman çıktı.
Ya oğlum o benden iki tane yedi. Benim kilimi kim çaldı ya lan? Gel buraya gel. O kim? Lan tamam tamam, şaka yaptım, gelme.
Nereden sıkıyor tahmin edebiliyor musun?
Bilmiyorum, yukarıdan sıktı, yukarıdan. Oğlum nasıl sıktı öyle direkt bize? Yukarıda bir yerde bu ama nerede sıktı?
Oo, nelere kaldık be. Sen bu mussun bas bakayım ya.
Ustum basılı benim ya. Ya vatan haini ya. Yemin ederim bunlar vatan haini ya. Kilimi niye çalıyorsun ki sen benim ya?
Yani.
Çık lan bir daha sık. Sıktı yine, vallahi sıktı. Aha gördüm.
İşaret atabiliyorsun, işaret.
Gördüm gördüm, tam üstümüzde şurada.
Koşuyor, şu ağacın arkasına girdi. Şu ağacın orada bak.
Düşman görüldü.
Kafasını aldım, tamam.
Oo, çok iyisin lan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Çok iyisin be. Çok iyisin be.
Sıkıntı yok. Bu, aa, drop üstümüze düşmüş. Gel drop'a doğru geçelim.
Bir iki kişi kaldı.
İki kişi mi kaldı?
Evet.
Hadi bitirelim o zaman şu oyunu ya. Şu drop'tan bir A V M'miz yok mu şimdi?
Bence o drop'a gitmeyelim.
Ya hiçbir şeye ihtiyacımız yok da. Maksat gırgır şamata yani ha.
Bu drop ölüm drop'u.
Ben de onu istiyorum zaten. Ya onlar ya biz. Gel gel, hem alana girmiş olacağız. Kaskı da ihtiyacım var gerçekten. Ya yılan olmasın da ben başka bir şey istemiyorum. Drop orada. Tamam. Şöyle sağdan süzüle süzüle geçiyorum ben.
Ben de sollu gidiyorum da.
Acaba bir takım mı kaldı, iki takım mı kaldı? Oyunu bitirdik.
Aha, adamlar önümüzde önümüzde.
Tamam tamam, oyunu bitirdik. Dur dur. Nerede? Evde mi?
Ben çektim. Yok yok, şuradalar.
Düşman görüldü.
Dağınıklar şu an biraz.
Nerede lan? Tam orası neresi?
Ağacın arkasındalar. Hemen şu ağacın arkasında.
Bekle, ben onlara ben onlara bir sürpriz yapacağım.
Düşman görüldü.
Bir tane headshot yedi. Şuradaki bir headshot yedi.
Düşman görüldü.
Oh. Şu da diğeri de kayanın arkasında.
Düşman görüldü.
Ben bir kit dolanıyorum.
Tamam. Sen kilitli lan, ben bunları buradan bitireceğim. Görüyorum ben şu an.
Tamam. Kayadakini mi gördün? Tamam, çok iyi.
Tamam, biri gitti. Bomba attı bana. Kardeşim o bomba öyle atılmaz. Bak benim adım bombacı mülayim derler bana. O bomba şöyle atılır. Bak dikkat ettin mi?
Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.
Çok güzelsin be. İşte bu kadar. P U B G Mobile'e yeni gelen Erangel haritasında oynadık. Güzel bir kill çıkarttık. Güzel bir aksiyon yaşadık. Güzel bir maç oldu. Ee, bu maçı seyrederken siz de umarım seyre seyredersiniz. Zevk alarak seyredersiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olup like atarsanız da ayrıyetten çok mutlu edersiniz. Gerçekten bu desteğinize çok ihtiyacım var. Hepinize iyi seyirler.